Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz kanalımıza, yeni videomuza hoş geldiniz. Can bacılarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır, her şey gönlünüze göre oluyordur. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun Rabbimize. Bir güne daha uyandık. Değil mi anneciğim? Üzüm, uyandık mı? <laughs> Bir güne daha uyandık ve evin günlük rutin işlerine başlıyoruz bakalım arkadaşlar. Şu el gırgırımı aldım geldim. Millet <laughs> Dyson'ını alır gelir. Ben el gırgırımı aldım geldim. Neden? Çünkü şöyle nevresimlerimi değiştirmeden şu yatağın üstünün tozunu bir alayım. Saçını falan bir alayım istedim arkadaşlar. Ama elimde kalıyordu az daha, gördünüz mü? Şey çıktı. Üzüm. Ne oldu annem? Dur. Dur şunu bir yapalım bakalım. Heh. Az dur bebişim. Şurayı bir halledelim. Neyse ki yaptım arkadaşlar. Şöyle bir alayım yatağın üstünün tozunu. Süpürgeyi falan açmak istemedim valla. Yani yatak için açmak istemedim. Şöyle bir ortalığı toparlayayım. Dur anneciğim. Şöyle bir ortalığı toparlayayım, yatakları falan. Hızlıca evin işine gücüne koyulmam lazım. Aldı yine bir şeyler bakın. İçi boştur, temizlemiştim. Neyse o zaman haydi bakalım bacılarım, haydi. Şu çarşafımızı falan bir serelim. Yatakları bir toplayalım. Ondan sonra evin diğer işlerine bir geçiş yapalım bakalım. Dur anneciğim. Dur. Dur bebişim. Şurayı bir halledelim üzüm. Dur. Dur. Neredesin? Neredesin? Şimdi temizledim ben yatağın tüyünü. Çık oradan. Çık. <laughs> Hadi üzümle nevresim değiştirin şimdi siz. Hadi üzümle iş yapın şimdi siz. Hadi. <laughs> Çık. Çık çabuk. Oğlum.
Yırtacaksın, çarşafımı yırtacaksın. Çık. Çık bakalım. İş yapamıyorum ben seninle. Ben seninle nevresim değiştiremiyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yaramazlığı görüyorsunuz. Bu Yeliz'in işi bunlardan bitmiyor işte. Bitmiyor, bitmiyor. Çocuk gönlü yapıyoruz her gün. Bal çocuğum benim, bal. Bal minnoşum. Hadi bakalım. Hadi gelme. Dur kapıyı kapatayım. Dur gelme. Şöyle en hızlısından gözleme yaptım arkadaşlarım. Cansucuğum okuldan geldi. Çok açım anne dedi. Gelirken hatta şöyle bir şeyler aldı. Ben de kızım evi topluyorum falan demiştim. O da böyle pastaneden börek almış. Neyli yavrum börek?
Kıymalı.
Neyli? Kıymalı böreğimiz var, simitimiz var. Şöyle bir tane dereotlu poğaçamız var. İkiye bölmüştüm. Şöyle gözleme yaptım işte hızlıca. Marmelatı çıkardım. Zeytin ezmesini çıkardım arkadaşlarım. Zeytinleri de çıkardım. Gözlememizi de peynirli hemen reçel çıkaracağım ve ben de çayımı alıp geleceğim. Cansucuğumla beraber karnımızı doyuralım bakalım. Vallahi evi toplamaya daldığım için sofrayı da hazırlayamadım. Cansucuğum da çok yorulmuş. Hemen hızlıca koydum bir şeyler. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip eylesin. Kimseyi açlıkla yoklukla imtihan etmesin. İnşallah tabak vereyim yavrumdur. Ve ben de çayımı alıyorum arkadaşlarım. Soframız hazır. Peynir çıkarmadım. Gözlemede peynir olduğu için. Ve şuraya bakar mısınız? Lokum. Ne bekliyorsun annem? Hı? Ne bekliyorsun? Yiyecek mi bekliyorsun? Az sana bakışa bak Cansu. Odaklandı sana. Allah'ım. Hemen ben de şöyle bir atıştırayım, ilacımı içeyim ve evin geri kalan işlerine devam edeyim. Üzüm Efendi de geldi. Heh. Hepimiz karnımızı doyuralım bakalım. Onlara da veririz bir şeylerden. Kahvaltı sonrası dedim ki hemen yemeğimi ocağa koyayım ve erkenden yemeğim pişsin. Alışıyorum galiba arkadaşlar erkenden yemek yapmaya, farkında mısınız? <laughs> Güzel de oluyor vallahi. Yani erkenden yemek olunca hem kafam rahat oluyor hem akşam işim erken bitmiş oluyor. Mutfaktan çıkma saatim erkene kayıyor. Güzel oluyor yani. Şimdi dedim ki kenarda bulgurlarım, bir paket bulgurum vardı. Ali Beyciğim dün 2 paket daha almış gelmiş. Bu iri dişli bulguru seviyorlar. Ben de hemen şöyle saklama kabına alayım dedim. Gözümün önünde dursun.
Ve bir paket doldurdu neredeyse. Yemeklerimden bir tanesi bulgur pilavı olacak arkadaşlarım bugün. Dünden birazcık tavuk yemeğimden var. Şöyle güzel bir pilav yapayım. Ama önce bir şöyle eksiğini tamamlayayım. Bu kadar bulgur pilavı yapar mıyım bilmiyorum. Onu da bir yıkayacağım, kaba alayım. Şöyle. Çok fazla da olsun istemiyorum ama yeterli olur. Az bir şey kaldı dibinde, olsun bakalım. Hemen şu pilavımı bir yapayım arkadaşlar. Şöyle birazcık salladım salladım. Aradaki boşlukları doldursun diye. Buraya. Paketten çıkarttık. Şimdi oldu. Hemen ocağımın başına geçtim arkadaşlarım. Vallahi kamerayı ayarlayana kadar tencere yandı. Altını kapatmıştım. Şöyle domates konservemi de getirdim, hemen aldım. Şuraya da bir tencere daha koydum. Orada ne yapacak Yeliz bacınız? Açamadım. Ha. Çok şükür açtım. Bismillah. Şöyle domatesimizin çoğunu koyduk. Bir renk de domates oldu. Kavanozun dışında yıkadım. Telaş yaptım neyse. Şimdi şöyle domatesimiz bir kavrulsun. Altını açalım. Burada da çorba suyu koydum arkadaşlar. Yayla çorbası yapacağım. Ama şehriyeli yayla çorbası yapacağım. Şöyle domatesim bir güzel kavrulsun. O sırada ben de yağdanlığımı doldurayım. Çünkü yağdanlığımda yağ kalmadı. Yağ da almam lazım arkadaşlar. Evin eksiği, ihtiyacı hiç bitmiyor. Bir de <laughs> Aliş'e de dedim ki artık evin eksiklerini ben alacağım kocacığım dedim. <laughs> Ondan sonra tamam dedi o da. Bakalım becerebilecek miyim? Sizce becerebilir miyim arkadaşlar? Halledebilir miyim? Takip edebilir miyim? İndirimleri, fırsatları. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yağımı bir doldurayım. Ay düşürüyordum vallahi.
Biraz da buraya. Evet, yağımız bitti arkadaşlar. <laughs> Yağımız bitti. Bir şey kalmadı yani. Şöyle takayım ve tamam. Domatesim de kavrulsun. Şöyle dursun, sonra indiririm aşağıya. Birazcık kavrulması için bekletiyorum ama şöyle şehriyemi de hemen böyle soğuk suyun içine atmak istemedim. Şöyle bulgurumu ekledim. Yıkamıştım. Birbirine yapışmış bulgurlar. Vallahi yıkamadan yapamıyorum ben. Hani birçok insan yıkamıyor pirinci, bulguru, mercimeği falan. Ama hani benim alışkanlığım olmuş yani, yıllardır hep yıkıyorum. Yıkamadan kullanmıyorum. Hani fabrikada işleniyor falan ya. Yıkanıyor, işleniyor. Yine de böyle yapamıyorum nedense. Yıkamak mı doğru, yıkamamak mı doğru? Siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlarım? Şöyle şehriyemi de atayım. O şimdi biraz kaynamaya başlasın. Hemen çorbanın şeyini hazırlayacağım. Terbiyesini hazırlayacağım. Yoğurdunu, yumurtasını, ununu falan bir ayarlamam lazım. Hemen ona geçeyim. Şunu da yerine koyalım.
Çorbam pişti. Sırada tereyağını yakmak var arkadaşlarım. Şöyle yağını alalım. Biraz da sıvı yağ gezdirelim. Pilavım da pişti. Onu da göstereyim size. Şöyle. Bulgur pilavım da tamam. Şimdi şu tereyağımızı bir halledelim. Hemen nanemi, pul biberimi alıp geleyim. Altını da açayım. Bir güzel erisin. Güzelce erisin. Şöyle pul biberimiz, nanemiz. Coslatalım bakalım. Niye coslamadı? Cos etmesi gerekiyordu. <laughs> Çorbamız hazır arkadaşlar. Misler gibi oldu. Birazcık su eklemesi yaptım. Çok böyle koyu kıvamlı olsun istemedim. Bekledikçe de zaten koyulaşacaktı. O yüzden su eklememizi de yaptım en başında. Canlarım, yemeklerimi pişirdim. Caner'cim okuldan geldi. Çocuğumu doyurdum. Ondan sonra bir iki böyle bulaşığım vardı. Onları hallettim. Onu dershaneye gönderdim. Şu an çok büyük bir ikilemdeyim. Ne oldu üzüm? Üzüm ne oldu annem? Koltuğu tırmalaya tırmalaya, parçalaya parçalaya çıktı koltuğun üstüne. Çok büyük bir ikilemdeyim çünkü pazara gidip gitmeme konusunda çok kararsızım arkadaşlar. Şöyle domates salatalık alırım diye düşünüyorum böyle kahvaltı için az bir şey. Ondan sonra marul alırım diye düşünüyordum. Hani salata yapmak için azıcık da havuç alırım diye düşünüyordum. Sebzem var evde ama bir taraftan da diyorum ki Yeliz yapamadığın işlerini yap, kalk. Katlanacak çamaşırım var. Hatta salonun orta yerinde duruyor hala. Evi süpürmem lazım. Geçen de temizlemiş olduğum ıspanağı da pişiririm bu akşam arkadaşlar. Ona karar verdim. Çünkü bekledikçe daha kötü olabilir. Bilemiyorum. Sebze konusunda idare edebilirim aslında ama gitsem mi gitmesem mi çok kararsız kaldım bacılarım.
Ne yapsam bilemedim. Öyle. <laughs> İçinde bulunduğum durum şu an tam olarak böyle bir durum <laughs> benim. Cansucuğumun da dışarıda işi vardı. O da hazırlandı, çıktı. Şu an evde minnoşlarımla beraber yalnızım. Öyle. Lokum buradan dışarıya bakıyor. Üzüm oradan dışarıya bakıyor. Balkonda hava alıyoruz. Bir kalkayım, bir durum değerlendirmesi yapayım. Ona göre bir harekete geçerim artık arkadaşlar. Yıkanmış çamaşırım da var. Çamaşırlar da yıkandı. Onlar da asılacak. Akşam oldu. Yeliz işini gücünü bitiremedi. Ama yemeğimi yaptım. Önemli olan yemeğin olması arkadaşlar. Gerisi hallediliyor. O zaman ben kalkayım, bir karar vereyim. Hızlıca bir karar vermem lazım. Pazara gitmekten vazgeçtim arkadaşlarım. Çünkü yağmur başladı. Cansucuğum geldi, anne ince ince yağıyor dedi. Dedim yavrum hani yağmur var mı? Çok değil ama ince ince yağıyor anne deyince dedim idare ederim evdekilerle. Evin işini gücünü bitireyim. Ondan sonra yoruluyorum. Evin işi de bitmiyor arkadaşlar. Sonra uğraş dur uğraş dur. Hiç kendime zaman ayıramıyorum gibi oluyor, yoruluyorum diye. Allah bereket versin. Evde bir şeylerim var bakalım. Onlarla birazcık idare ederiz. Bugün yiyeceğimiz var zaten çok şükür. Artık yarın öbür gün, bugün cuma, pazar, pazartesi 2 gün idare ederim. Pazartesi günü zaten burada pazarımız oluyor. Dedim önce Cansu'ya dedim ki kızım gel şu çamaşırları yatak odasına götürelim dedim. Hani kurutmalığı. Sonrasında da dedim boş ver, ben kuruyanları katlayayım yavrum. Kurumayanları da kalorifer peteğinin üstüne atarım. Şöyle katlayayım kıyafetlerimi. Salonun ortasından kaldırayım yani. Dün akşam uyumadan önce asmıştık böyle. Yani başka seçeneğim olmuyor arkadaşlarım. Akşamdan asıyorum. Sabahleyin de topluyorum böyle. Katlıyorum. Yerleştiriyorum yani. Balkona assam, 2 tane balkon var evde ama arkadaşlarım kurumuyor, kurumuyor. Yani burada evin içinde böyle bir günde kuruyorsa balkonda 3-4 günde anca kurur. Yani hele de o kıyafetlerin lastik kısımları daha da böyle zor kuruyor biliyorsunuz. Niye böyle takamadım bunu ben şimdi? Oldu galiba. Alişimin yeşil poları. Bayılıyor bunu giymeye. Neyse ben şu kıyafet işlerini halledeyim. Sonra bir hızlıca dik süpürgemle evin her yerini bir süpüreyim. Sonrasında yemek işlerine geçeriz zaten. Aliş gelir. Caner 7 gibi dershaneden çıkacak. Sonra yemeğimizi falan yeriz. Ama önce şu evimin işini bir halletmem lazım arkadaşlarım. Hızlı bir şekilde halledeyim bakalım.
Çoraplar, çoraplar. Bunları alayım şöyle. Canlarım, can bacılarım. Tam böyle kettle'a su koymuştum. Sonra Cansu'nun yanına geçtim bir odaya. Ne yapıyorsun kızım diye bir bakayım dedim. Öyle konuştuk falan. Hatta saati sormaya <laughs> gittim. Ben şimdi anlamıyorum ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir tane hedefe ulaşılmış. Böyle hedefler falan koymuştu. Hani günlük harcanması gereken kalori falan. Şöyle göstereyim. Ulaşılan hedef ne biliyor musunuz? Günde 10 saat ayakta kalma hedefi. <laughs> Saat şu an kaç? Saat şu an 19.31. Akşam 7.30 ve ben 10 saattir ayaktaymışım arkadaşlar. 10 saat boyunca evin içinde dönmüşüm. Yani böyle saate vurunca ne kadar uzun değil mi? Onu sormaya gitmiştim Cansu'ya, böyle hedefe ulaşıldı diye bir şey gelince kızım bu ne dedim hani. Anne 10 saat ayakta kalmışsın, tebrik ederim dedi. Dedim daha benim bir 3 saat rahat 3 saat ayakta kalma zamanım sürem var Cansu'cum dedim. <laughs> Bir gülüştük. Tam böyle odadan çıkarken anne kettle'a su koyar mısın demiştim. Niye yavrum dedim. Kayısı çayı istiyorum demişti. Ben de kayısı çayı yapmak için zaten kettle'a su koymuştum. Dedim ben zaten su koymuştum, sana da yaparım yavrum o zaman dedim. Şöyle yılbaşında da hediye olarak aldığım kupaları kullanayım. Çayımızı da yapayım. Şöyle sıcak bir şeyler içmek istedim arkadaşlar. Başım ağrıyor bugün nedense. Bir baş ağrısı var bende bugün. Onu da çözemedim. Uyudum da aslında ama suyumuz da az mı geldi? Ve şey yaptım arkadaşlar. Caner'in dershaneden gelmesini bekliyorum. Caner'cim dershaneden gelince hemen ıspanağıma yumurta kıracağım. Geçen de Aliş istedi diye ıspanak yemeği yapmıştım ve birazını ayırmıştım ya yumurtalı ıspanak yaparım diye. Onu kavurdum. Şöyle birazcık sulu pişirdim. Caner gelince yumurtalarını kırarım. Akşam yemeğimizi de aradan çıkarmış olurum Allah izin verirse. Öyle. O zaman ben kupalarımı alayım. Gideyim minnoş kızımın yanına. Çayını vereyim. Ay tırnağım elime battı. Çayını vereyim. Sonra da geçeyim Aliş'in yanına. Televizyon izleyeyim bakalım birazcık. Aç mısın dedim. Değilim dedi. Uzandı işte. Televizyon izliyor. Ben de bir çay içeyim bakayım. Yorumlarınıza da dönüş yapmaya çalışayım. Yetişemiyorum arkadaşlarım. 10 saattir ayaktaymışım. Bakın inanın. Aa, sizler de aynısınız aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Evin içinde onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım, onu yetiştireyim, bunu yetiştireyim derken vakit çok hızlı geçiyor. Rabbim sağlık versin de yapalım. Şu çaylarımızı bir içelim bakalım biz ana kız.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Yeliz bacınız kendini dışarıya attı arkadaşlar. Cevriye ablama geçiyorum. Azıcık bir yarım saate uğrayayım. Dün dişçi işi falan vardı. Bir bakayım azıcık sohbet muhabbet edelim. Geçerim eve. Cevriye ablama geldim. Maşallah subhanallah. Bir dakika durmaz mı insan? Şimdi tenceresine diziyor. Ben geldiğimde zaten çok az bir şey kalmıştı. Diş implantı yaptırıyor. Ona bir geçmiş olsun diyeyim dedim. <laughs> Cevriye abla sana ne olması lazım diyorum oturup dinlenmen için. <laughs> Çok şükür Allah'a zoru atlatmış. Hüseyin abi de böyle lahana almış. Onu hemen değerlendireyim demiş işte. Eline koluna sağlık Cevriye abla. Rabbim afiyetle yemeği nasip etsin. Canlarım gördüğünüz gibi evimize geldim. Cevriye ablam da patlamış mısır yedim biraz. Kahve yapayım falan dedi. Dedim yok Cevriye abla boş ver. Zaten içemiyor, yiyemiyor, içemiyor. Ağzında hem dikiş var. 6 tane implant yeri yapmışlar arkadaşlar. 2 tane altta, 2 tane üstte mi? Hani böyle toplamda 6 tane falan işte. Çok zorlanıyordu, böyle buz tutuyordu en son ben gelirken. Bir geçmiş olsuna uğrayayım dedim komşucuğuma. Öyle sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra evimize geldim. Artık sizlerle vedalaşayım arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, vedalaşalım. Bugün de bu şekilde geçirdik. Böyle biraz enerjim düşüktü bugün ama bilmiyorum ne sebep oldu. Onu da anlayabilmiş değilim. Azıcık uykusuz gibiyim sanki. Neyse. Yarına daha güzel olur inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım. Benimle buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda yine güler yüzle, sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla buluşmak, görüşmek nasip olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.